Çocukluk hayalini yaşa. Çocukken hep Noel Baba olmak istemiştim. <laughs> hayalim gerçek oldu. Herkese mutlu yıllar. Ohoho. Hep herkesi mutlu etmek istedim. Yılbaşı olmasa bile. Hey, seni beğendim. Rock and roll. Çocukluk hayalini yaşa. Ha sonunda çocukluk hayalim gerçek oldu. Harika. Merhaba evlat. Baba. Cegat sonu. <gülme> Herkese mutlu yollar. Bu <laughs> bir kabus <kelabın> <gülme> değil mi? Aa, sizi dövdüreceğim. Şu ağacın arkasına saklanın. Burada kal Merinet. Peki robot. Hadi bakalım gel de ez beni. <gülme> Luka'yı korumam gerekiyor. Çabuk Tiki. Benetler. Burada güvendesin. Sağ ol Uğur böceği. Merinet. Ah, Merinet. Ha? Yardım edin. Yüz be bilmiyorum. Dayan baba, geliyorum. Ha! Hep bir grup Gerçeklerle hayalleri karıştırıyor. Çocukluk hayalini yaşa. <laughs> Çocukluk hayalini yaşa. Çocukken itfaiyeci ve komboy olmak istemiştim ben. Vay canına. <laughs> mümkün olduğunu bilmiyordum. <laughs> <laughs> Neden beni durdurmaya çalışıyorsun? İnsanları mutlu ediyorum. Evet ama onları sormadan, izin almadan yapıyorsun. İnsanların hayallerini yaşamasını istiyorum. Sen buna hayal mi diyorsun? Bakın, bakın. Bak bir salatalık. <laughs> <laughs> <Aha! gülüyor> Denesene. Direkt gerçekleştiricin olayım. Hı. Eğer vurulursak gizli kimliklerimiz ortaya çıkar. Bu ne demek Leydim? yaşındayken örgü perisi olmak isterdim ve örgü perisi maske takmıyordu. Hı. Hı. örgü perisi mi? Ciddi misin? Hı. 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 ya sen? Küçükken ne olmak isterdin? Hı. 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 Benimle dalga geçiyorsun ama söylemekten de utanıyorsun. Hı. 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 çocukken ne olmak istediğimi hatırlamıyorum. Bir sihirbaz ya da itfaiyeci olmak istemişsindir sen. Yemin ederim hatırlamıyorum. E, unutmuş olmalısın. Ha, e Dilek gerçekleştirici e birimizi vurursa ikinci şans gerekecek. Viperion mı? Sanırım önlem almalıyız. Sen git seni korurum. E Ama baba timsahlar yüzme bilir. E çocukken bilmiyordum. Merhaba Jagelstone. İzin verirsen oğluna biraz konuşmam lazım. Rock and roll Uğur Böceği.